Kalkma zamanı. Merhaba tembel kasaba, tam yaşanılası bir yer. Robbie hep rezil işler planlar ve Spartaküs işi çözer. Stephanie daha yeni, hemen dost oldular Ziggy'yle. Pixel, Cimricik ve Trixie ile onlar gerçekten eğlenecekler. Başladı bile yeni gün, tembel kasaba artık uyan. Her şey tam tersi bu kasabada ve macera yanı başında.
Çılgın Ayaklar.
Stephanie, neden dışarı çıkıp oynamıyorsun?
Cimricik yeni bir futbol topu aldı ama onu paylaşmıyor.
Bu benim.
Pixel futbol oynamak istiyor ama sadece bilgisayarında.
Vay canına, bu da nereden çıktı? Tamam.
Ve Ziggy öğlen acıkabilmek için kahvaltıdan sonra uyuyor.
Ah, kimse dışarıda oynamıyor mu? Ah, bu korkunç bir şey. Ah, ama yardım edebilecek biri var. Burada bekle sen. Ah, evet. Sportaküs'e her zaman güvenebilirim.
Yardımın gerekiyor başkan. Bu önemli olmalı. Hemen geliyorum.
Bay Başkan, sorun nedir? Sel mi?
Hayır.
Yangın?
Hayır.
Deprem mi?
Hayır.
Fırtına.
Aslında sorun kimsenin dışarı çıkıp oyun oynamak istememesi.
Ne? Bu çok korkunç. Haklısınız. Kimse dışarıda oynamıyor.
Geçen yıl çocuklara beyzbol oynamayı öğrettiğimde hepsinin atış yapmayı ne kadar çok istediğini hatırlıyor musun? Belki bu yılda onların ilgisini başka bir şeye çekebilirsin. Mesela futbol.
Aa,
Stephanie futbolu çok sever.
İyi bir hareket biliyorum.
Mükemmel. Sana güvenebileceğimi biliyordum Sportaküs. Beni izle. Bu taraftan Sportaküs. Evet, böylece Sportaküs'ün gösteri gününü açıklıyorum. Bugün. <laughs>
Aa.
Tata.
En iyisi gidip hareketime çalışayım. Stephanie'yi hayal kırıklığına uğratmayalım. Ya da başka birilerini.
Eğer bu her şeyi iyilik için yapan sıcakkanlı, cömert ve sağlıklı ördek olmasaydı... Tembel kasabadaki herkes hala tembel olacaktı. S, P, O, R. Spor mu? Spor yazıyor. Hayır, sporta müsküsü, müsüllüsü, sportakü, sportatü, sportafü. Hayır, bu Sportaküs'ün gösterisi mi? <gasps> Yine mi o gün? Sportatük şehre gelmeden önce bu benim en en sevdiğim gündü. O zamanlar gösteriler kek yeme yarışmaları ve çikolata havuzuna dalmaktan ibaretti. Ne güzel günlerdi ha. Neyse artık yakında şehrin kahramanı yine bir hiçe dönüşmüş olacak. <laughs> Bugüne kadarki en yeni ve en şahane icadım sayesinde işte ayak çılgına çevirici 6000. Oh, ne kadar güzel şeysin sen. Benim güzel minik icatçım. <laughs> Hobiti hop hibiti hop, Spartaküs yere düşecek hop. Ve şimdi en sevdiğim bölüme geldik. Kılık değiştirme zamanı. <laughs> Bu çok açık. Bu çok uçuk. Bu çok buçuk. Bu da gerçek olamayacak kadar güzel. <laughs> Harika.
Zaman geldi mi? Zaman geldi mi? Saat kaç oldu?
En son sorduğundan beri 10 saniye geçti.
Üzgünüm. Sportaküs'ün yeni ve harika hareketini görmek için sabırsızlanıyorum. Zaman geldi mi?
Hayır.
Yani her yıl Sportaküs özel bir spor hareketi mi yapıyor?
Aynen öyle. Sportaküs'ün gösteri gününde, tamam?
Evet. Mesela geçen yıl şu harika hareketi yaptı. Aynı böyleydi.
<laughs> Tabii o suratının üzerine düşmemişti. Ha? Ha, bu başka.
Bayanlar, baylar.
Televizyona geçiyorum.
Sportaküs'ün gösteri günü başlamak üzere. Sportaküs harika bir futbol hareketi yapacak.
Bunun anlamı...
Zaman geldi.
Yaşasın! <laughs> Tamam, ben iyiyim.
Bir kez daha. Artık hazırım.
Bayım merhaba. Benim adım Rob O. Ben kör göz bir...
Üzgünüm ama acelem var.
Hayır, hayır. Hiç kendi kendinize pabuçlarım yapışkan ve kokulu bir şeyle kaplı diye düşündünüz mü? Hayır mı? Hiç mi?
Hayır.
<laughs> Peki. Hiç kendi kendinize pabuçlarım yapışkan ve kokulu bir şeyle kaplı diye düşündünüz mü?
Bak ben bir yere yetişmeye çalışıyorum.
Peki, önce pabuçlarınızı temizleyelim. Pabuç temizleyici 6000'le. Pabuçlar lütfen.
Gerçek pabuçlar geliyor. Ve sahte pabuçlar geliyor. <laughs> İşte buyurun bayım.
Teşekkür ederim.
Ve iyi şanslar. <laughs> Çünkü ihtiyacın olacak. <laughs> Güle güle pabuçlar. Güle güle Sportaküs. <laughs>
Sportaküs.
Merhaba Stephanie.
<laughs> İnanılmaz heyecanlıyım. Herkes yapacağın şu harika hareket hakkında konuşuyor.
Çok heyecan verici.
Evet öyle.
Hazır galiba.
Gergin misin?
Aa, galiba birazcık. Bilirsin, bazen bir şeyi iyi yapmak istediğinde, yani bunu gerçekten istediğinde midende kelebekler uçuşuyormuş gibi olur.
Bunu başaracağına adım gibi eminim.
Sağ ol Stephanie. Bana güvenebilirsin.
Hadi gel.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sportaküs'ün gösteri günü. Şimdi de kasabamızın harika kahramanını selamlayalım. Sportaküs.
Evet. Yaşasın. Hadi Sportaküs.
O futbol topuyla nasıl bir hareket yapacaksın Sportaküs?
Ufak bir dönüş ve vuruş.
Ufak bir dönüş ve vuruş. Aa, evet. Piksel müzik lütfen.
Hemen.
Aa, evet Piksel. Evet harika.
<laughs>
Hey.
Yo, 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 yo. Ben bu müziği kastetmedim.
O?
Davulları duyalım lütfen.
Ha, tamam.
Anladım.
Artık beklemeye dayanamıyorum. Aha, işte çıktı. Evet. Ne oldu?
Bunlar ilginç hareketler.
O düştü. Ay,
Hayır.
Neler yapıyor öyle?
Üzgünüm başkan, ayaklarım sanki kanatlandı.
Ben daha fazla dayanamayacağım. Bakamayacağım.
Korkunç.
Sportaküs.
Hayır, Sportaküs.
Oh, Tanrım.
Sportaküs, evet, dengede durmaya çalış. Evet.
Gayet iyi.
Evet, tamam. İyi.
Aa, durun.
Neler oluyor?
Bu gösterinin bir parçası mıydı?
Mümkün değil. Burada bir şeyler ters gidiyor.
Peki ne duruyoruz? Gidip ona yardım edelim.
Evet, bence de gidelim. Hadi yardım edelim.
Hadi gidelim.
Beni bekleyin.
Hadi çocuklar.
<laughs> Sportaküs yoldan çekildiğine göre kasabanın yeni bir kahramana ihtiyacı var. <laughs>
Belki de gösterinin bir parçasıydı.
Ah evet. Ah belki de.
Dur. Dur.
Sportaküs.
Sportaküs, neyin var?
Galiba ayaklarımı kontrol edemiyorum.
Boş ver, her zaman bir çözüm vardır. Dur biraz, şunu dene.
Oh.
İşler istediğin gibi gitmezse eğer, sorunu bir de tersinden düşünsene. Fayda etmez ağlamak, çabalamak gerekir. Anlayacaksın ki sonunda daima bir yol vardır. İnan başarı gelir, İnan vardır bir yol. Kendine inanmalısın, başarırsın sen. İstersen yaparsın sen. İnanırsan daima bir yol vardır.
Hadi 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 hadi. Bu çok zor. Daha fazla tutamayacağım.
Yapabileceğim başka bir şey olmalı.
Buldum.
Neden ellerini kullanmıyorsun?
İşte bu.
Bir yol vardır, İnan başarı gelir. İnan vardır bir yol. Kendine inan sen, kendine inan sen. Bir yol vardır. Bir yol vardır. İnan başarı gelir. İnan vardır bir yol. Kendine inanmalısın. Başarırsın sen. İstersen yaparsın sen. İnanırsan daima bir yol vardır. Hadi gidip başkana söyleyelim.
Peşindeyim.
Bay Başkan, kasabanın yeni kahramanına merhaba deyin Tembelikus.
Rezil Robi, ama sen bir kahraman değilsin.
Evet öyleyim. Göğsümde harfim var. Başımda da şapkam ve bir de masa örtüm. Pelerin yani. Pekala tamam. Pelerin bulamadım. Bir masa örtüsü işte ama epey benziyor. Ne diyorsun bakalım?
Ha, bilemiyorum. Sportaküs hala geri dönebilir.
Sportaküs. Ah, şu zavallı kuş ayaklı mı diyorsun? Hani şöyle yürüyen böyle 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 böyle. Artık bir kahraman değildir herhalde. Gösterisini eline yüzüne bulaştırmadı mı? Hatırlıyorsun değil mi?
Üzgünüm tam deli küs ben.
Tembelikus! Pekala. Bir süper kahraman olmak için ne yapmam gerekiyor?
Sportaküs'ün gösteri günü için bir gösteri yapabilirsin. Sportaküs'ün hep yaptığından.
Sportaküs'ün yaptığından.
Tamam, sorun değil. Geri dönün.
Evet.
Statam! Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun, eksik olmayın. <laughs>
Hepsi bu mu? Sadece ayırma mı?
Tam olarak yapamadım belki ama kabul etmelisin ki stilim harikaydı. Ayrıca Sportaküs gittiğine göre elinizde bir tek ben varım. Huzurlarınızda kendimi...
Dur! Sportaküs elleri üstünde yürüyebiliyor bak.
Aa, yürüyor. Hadi yürüyor. İşte böyle yürüyor. Başardı. <laughs> Gördünüz mü? Çok iyi gidiyorsun.
Harika Olağanüstü.
gidiyor.
Harika.
İşte böyle. Harikasın.
Ha.
Aman ne harika.
Evet.
Hadi şimdi git de sirke katıl. Bizim burada işimiz var.
Ne?
Ama ellerinin üstünde yürümesi inanılmaz bir şey.
Evet.
Sportaküs'ün sportaküler gösteri günü gösterisi olamaz mı?
Ha?
Evet.
Ha?
<laughs>
Bana gayet sportaküler göründü.
<laughs> Evet.
Sportaküs, neden bize o müthiş hareketini yapmıyorsun ha?
Evet, hadi yap.
Evet.
Ve
<laughs>
Burnuma kötü kokular geliyor.
Hayır.
Bir ayak çılgını çevirici 6000. Harika ama kötü bir hile.
Şimdi kenara çekil ve gerçek süper kahramana yol aç.
Ha.
Neler oluyor?
Ayağa kalktı.
Ayakta durabiliyorum. Peki ayakkabılarım nerede?
İşte buradalar, işte buradalar. Hadi giysene, giysene hadi.
Dur, dur Spartaküs, sakın onları giyme.
Oh.
Robbie, neden onları sen giymiyorsun ha?
Ben mi? Sağ ol, almayayım canım, sağ ol.
Ya. Hadi ama Robbie, korkmuyorsun ya.
Korkmak mı? Ben mi?
İşte giyiyor.
Bu pabuçlar sapasağlammış.
Güle güle Robbie.
Gördünüz mü?
Şunun haline bak.
Robbie, aman dikkat et.
Oo, korkunç.
Hey! <laughs> Onlar Sportaküs'ün gerçek pabuçları olmalı.
Ah! Hey! Ayakkabılarım.
İşte neredeyse yepyeni.
İşte ben buna sportaküler derim.
Vay!
Aa,
Teşekkür ederim.
Al bakalım.
Sağ ol. Hazır mı?
Uç bakalım.
İşte sportaküler gösteri diye buna derim ben.
Sağ ol Stephanie.
Evet.
Gerçekten sportaküler.
Bing bang digi digi dang, komik sözler söylerim dansımla, dansımla. Bing bang digi digi dong, her anlama gelebilirler. Kalk hadi dans etme zamanı, dimdik durmak en eğlencelisi. Hiç durma, kalk kalk bir zıpla, dön çevrende çırp elini birlikte, birlikte. Çök çök döne döne, tek amacımızdır eğlence. Kalk kalk bir zıpla, dön çevrende çırp elini birlikte, birlikte. Çök çök döne döne, tek amacımızdır eğlence.